Vallahi zamlar belimizi büktü zaten. Geçinemiyoruz. Emekliyim ben. Geçinemiyoruz yani. Ama nasıl olacaksa bilmiyoruz. Bu iktidar boyuna zam boyuna zam, işçiye emekliye kuruş vermiyor. Verdiği parayı geri alıyor. Ama bu böyle gitmeyecek yani. Yani bunun bir uygulaması olacak yani. İktidar yanlış yapıyor. Zengini daha zengin yaptı. Fakiri tamamen orta direk denen hiçbir şey kalmadı.
Zabari padişah bütün muhiti geziyordu, tamam mı? Acını dokunu soruyordu. Hazreti Ömer devletin işini görerken devletin mumunu yakıyordu, kendi işini görerken kendi mumunu yakıyordu. Çık da bir dolaş. Şu memlekette kapalı çarşıda 1 gram altın, börekçide 1 kilo börek, kuru yemişçide 1 kilo ceviz, kasapta 1 kilo et eşdeğer. Bak bu Müslüman alemi yaşayabiliyor mi, yaşayamıyor mu? En kötü Bodrum 2000 lira kira. Ya bir bak, bir bak. Bunun daha ötesini nasıl sayayım sana? Hangisini? Fırına git bir poğaça dişin koyun doldurmuyor. Yani 2 lira. Memleketin zeytinyağına bakıyorsun, geçen sene 28, bu sene 78. Elektrik suyu eyle. Bir tane daire var, hiç kullanılmıyor, bir buzdolabı çalışıyor. Oraya bir ay ödemiyor. Gittim elektrik idaresine, ya bunun günlük alım parasını. Yani bu ay kaç para yanmış? 35 lira al. Yok. İkinci ayda faiz mi koyuyor, ne koyuyorsa 95 bin lira para alıyor benden. Ya Allah, Cenab-ı Allah bu memlekete yardım etsin. Devlet büyüklerinden yardım göremiyoruz. Ben bunu diyebilirim.
Zamlar çok yani, zam fazla yani. Normal olması lazım. Ekonomiye göre zam fazla.
Nasıl olması gerekiyor sizce?
Normal olması lazım. Devletin elin altında olması lazım. Herkes kendine göre zam koyuyor gidiyor. Her şey pahalı, atış parası.
Benim yaşım 50. Yaklaşık 35 yıldır ben İstanbul'dayım. 15 yaşından beri İstanbul'dayım.
Ya şimdi biz bu zamlara artık adapte olduk yani. Alıştık yani şimdi. <laughs> Hakikaten de öyle yani şimdi. Ben şu anda bilmiyorum gerçeği tabii ben fazla zamlarla hala ilgili ya şöyle yeni gelen zamlarla işte akaryakıta falan elektriğe doğalgaza falan onun yeni zam geldiğini ben bilgim var. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Fazla uzatmayacağım. Fazla uzatmayacağım. Şu anda ekmek kaç para? 1,5 lira mı 2 lira mı? Onu da bilmiyorum. Ama şu anda deseler ki ekmek 10 liraya çıktı deseler hiçbir vatandaşın kıkı çıkmaz. Anlatabiliyor muyum? Yani artık toplum uyuştu yani. Uyuşmuş. Nasıl dönüyor, nasıl çevriliyor, kimin ne yaptığını, ne ettiğini. Yani o kadar bir dengesizlik var ki yani artık anlaşılmıyor. Şu anda durum, gidişat hiç iyi değil. Hakikaten hiç iyi değil yani. Hiç iyi değil. Ya ben hiç iyi görmüyorum yani. Şimdi her tarafta böyle bir ya televizyon açamıyor olduk. Yani televizyonu açtığımız zaman böyle yani ya arkadaşım ya şöyle bir iç açıcı bir şey yok. Ya televizyonu açıyorsun, psikolojin bozuluyor. Biliyorsun yani en siyasi partiler, en tepedeki adamlar birbiriyle kavgalı.
Zamlar alabildiğine gidiyor yani. Fakir fukara aç. Ekmek bulamayan insanlar var.
Nasıl olur mesela, nasıl düzelir?
Vallahi durum iyi değil. En güzeli bir seçim olup güzel bir yeni bir cumhurbaşkanı gelip belki değişir yani.
Yani sorun oradan mı kaynaklı?
Ben öyle diyorum.
Öyle diyorsunuz, evet.
Bu böyle zamlar ne olacak bu fakir fukara? Çokları inan ekmek bulamıyor ya. Bu intihar sayı şeyleri çoğaldı biliyorsun hep. Adam ekmek götüremiyor, intihar ediyor ya. Tamam benim durumum iyi de sade bir benimle olmuyor yani. Adam 2,5 milyar emekli olan nasıl geçinecek abi? Yani çok kötüye gidiyor.
Asgari ücreti nasıl?
Asgari ücret abi 3 milyar çok az yani. Onun için bir seçim olsa belki değişir yani. Seçim olsa iyi olur.
Emekliyim. Ayda 2000 lira para alıyorum. O da kirama yetmiyor. Ben bu hükümetin bütün milletvekillerine kızıyorum. Yani hiç geçinemeyen insanları düşünmüyorlar. Ben buna milletvekili demiyorum, millet düşmanı diyorum.
Yani biz bu açlıkla mücadele ediyoruz. Hiç bizi soran, şey eden yok, düşünen yok yani. Bu zamlardan dolayı zaten bize daha az goya zam verecekler emeklilere. Maalesef emeklilere bilmiyorum, verse verse zaten her daima verdi mi ya 100 lira ya 75 lira veriyorlar. O da onun 10 misli zamlar geliyor.
Neye mesela?
Bütün gıdalara, elektriğe, suya, doğalgaza, her şeye zam geliyor. Yani bunu bir milletvekili eğer gerçekten dürüstse, eğer milletin o oyuyla milletvekili olmuşsa, sadece kendini düşünüyorsa ben buna düzen de demem, insan da demem.
Şimdi her şeyi devletten beklememek lazım. İnsan bir Müslümana yakışacak şekilde davranmamız lazım. Her şeyi devletten beklersek bu olmaz. 1999 depreminde deprem olduğu zaman bir püsküviti, 1 liralık bir püsküviti aldık 5 liraya. Böyle şeyleri fırsat bilip fırsatçılık yapıp insanları sömüren maalesef 5-6 tane büyük bir firma var. Bunlarla alakalı bir şey yani. Devletin yapacak şeyleri var, yapamayacak şeyleri var. Her vatandaşın 84 milyon, Türkiye Cumhuriyeti Devleti 84 milyon. 84 milyon vatandaşa her bir tanesine polis, asker, zabıta veremez. Anlatabildim mi? Dolayısıyla böyle şeylerde biraz vicdanlı olmak lazım. Merhametli olmak lazım. Her şeyden önemlisi Allah'tan korkmak lazım.